Yani şöyle anlatayım. Bir adam sadece P K'da iyi diye iyi olamaz ya da V S'de iyi diye iyi olamaz. Bunları unutmayın. Çarda on V B var bu arada. Mükemmel. Bu çarıyı çarıya. Kanka bak buranın amına koyuyorum.
Arkandan geliyorlar. Arkaya dönsene.
Siktir et, siktir et, siktir et. Düz yürü, düz yürü. Burada beş kilim var. Şu bir. Doldurman lazım. Şu iki.
Çok gerideyim.
Onu bıraktım. Şu iki. Amına koyayım, adam gitti neye öldü ya.
İçimde okçular var. iki üç tane okçu var içimde.
Az siktir. Ölme.
Şimdi üç dört tane okçu var.
Keşke bana yanaşsaydın ya. Sana dedim ya önce burayı keselim.
İstemiyorum.
Ben burayı öleceğim yüzde doksan C P'm yok. Hatta şunu alabilirim ya. Dur bir.
Soldan çıktım geliyorum.
Tamam çık gel. Çık gel. Oyalayabildiğim kadar oyalayacağım. Öleceğim ama yüksek ihtimal. Şunu alırız. Bir saniye birini kesiyorum. Hazır mısın? beş saniye sonra biri öldü. Şu an ölüyor. Siktir git sen buradan. Şu bir. Gelmen lazım. Ben oyalayacağım bunları. Bakayım hangisinde ölme potansiyeli var. Bir kontrol etmem lazım. Kontrol etmemiz lazım. Şunda var ölme potansiyeli. Şu C P bir dönse. Ah bir dönse. Ah bir dönse. Gel. <clears throat> C P döndüğü gibi şu M R kol da ölecek beyler. Hiç çaktırmıyoruz. Hazır mısın? üç saniye sonra bir kill yaz bana. Şimdi sayabilirsin o üç saniyeyi. Sen geber.
beş tane sonra ben oradayım.
Bire gitti. Gelmen lazım.
Sol bir onlu döndürdüm ben.
on K, on K bir tor at, bir tor at. Hepsini keseceğim.
Onlu aldım ben.
Bir tor at arkama.
İçine torment'i açtım. İçin torlu.
Çok iyi.
Bir toplu on döndürdüm ben.
Bekle şimdi. Birinci, biri daha gitti. Ölme sakın. Ölme sakın. Ölme sakın, ben halledeceğim.
İçimde okçular var. Aldım bir toplu on.
Ölme, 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 ölme. Asası, asası doldurabilir misin yanında? Var yere M yirmi attım.
Parazitli.
Var yere M yirmi at.
Osman Patlak. Osman Patlak parazitli. İçinde tormentli.
Malis de at ona. Tamam. Osman da ölüyor.
Hero'da Malis'ti. Bir toplu on döndürdüm ben.
Osman da has siktir ay seni. seksen ice geliyor. Geri kaç. Geri kaç.
Aldım ben.
Şu duvara kaç. Beni bir dinle beni.
C C'ni aldım ben.
Beni duy duy. Tamam. Be- tamam gel.
Duyuyorum ben seni, duyuyorum. Arkandaki
Gel gel duvarda oynayacağız. Gel. O okçular elini düşürür senin. Gel burada rahatça oyna.
tamam.
Elin melin düşmez burada. Duvarın kenarında oyna.
İçin tormentli değil.
Tamam. Sol tarafa çıkıp bir tor uzatabilir misin?
Sol taraf.
Bir on K lazım bana.
C C'ni aldım ben senin.
C C atma. Bana hiç C C atma.
Onlu döndürdüm ben. Arkan tormentli. Arkan torlu.
Tamam. Kaç?
One Crazy Priest parazitli. C C'ni aldım.
Malista at. Malista at ona.
Almadım.
Malista at ona.
Kendime C C'mi aldım.
Vant'ta.
Sağ taraftaki bak süper. Fullüm.
Malista at ona.
Fullüm süperli. Malis düştü.
Malista at ona. Öldü.
Attım.
Şu asası da kesiyorum.
İçin tormentli.
Osman'ı da kesiyorum.
İçin tormentli.
Tamam. Tamam.
Bir on aldım toplu.
Değdi. Bir daha çekti Price'ı. Vurmuyorum. Asas geldi yanıma.
Yip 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 Malis'ti parazitli yip yipte.
Asas da öldü. Yip yipteyim. Bana bir kür. Şimdi kür lazım.
Bir onlu döndürdüm ben.
Bu da öldü.
C C'ni aldım ben senin.
Keseceğim o mage'i. Keseceğim. Beni kovala. Beni kovala. Beni kovala.
bin dokuz yüz yirmi çok öndesin.
Asas'ı atabilir misin yanımda?
Çok öndesin.
Tamam.
Alamıyorum.
Asas bir de ölüyor on K. Mage çekecek Asas'ı. Döndüm. Döndüm. Has siktir o ne güzel dönüş be. Oynadığın oyunu sikeyim ben.
İçin tormentli bak arkada bir numara P S var.
Tamam aldım kür.
Bir numara P S'i kes.
At.
Paraziti düştü.
Arkandan mageler geliyor. Kaç. Kaç mageler seni kesecek. Kaç.
Yok yok ben bende değil ya, ben geliyorum oraya.
Bana bir kür lazım. Priest'i keseceğim. Öldü bu da.
Aldım ben C C'ni senin tek.
Gel. Abi üstündeki... Ay amına seksen ayısını nasıl. <clears throat> Ölme sakın. Şu bak duvarda oyna.
Mana yok.
Koş ağacın üstünde oyna. Elin düşecek ya kesin. Ağacın üstünde oynarsan ölmezsin. Söyleyeyim. Yanaştım sana. Yanaştım. Aldım kürünü on kat kendine. Bana attı. Bekle, üstündeki okçuyu alıyorum. Alıyorum okçuyu, sakın ölme. Alıyorum. Alıyorum. Ölme ölme. Aldım birini. Diğer okçuyu da alıyorum. Onu da aldım.
Düştü onun. Malis düştü.
Kaçırdım sadece.
Bırakma onu.
Şimdi rahatça oyna.
Durma.
Asas kesiyorum.
İçimde Degone'yi bir alır mısın ya?
At.
Degone torlu parazitle. Torlu parazitle.
Yetişemiyorum. Tamam, tek yiyecek o.
Sen torlu parazitle o. Yanındaki priesti süperle.
Ölmedi.
Yanındaki priest onu aldım tekten.
Kaç kaç kaç, on k on k on k on k on k. Durma kaç. Bir parti meş kaç sen.
Durma.
Durma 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 durma. Dönebiliriz oraya, dön.
Sol tarafta da mageler var. Sağ taraf.
Bırak onları, onlar bize dönmez. Gel. Oynat. Sağda da mage parti var. Girme girme oraya girme.
Solda.
Soldan kaçalım. Gel aynen soldan kaç. Çek beni. Çek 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 çek.
Birinci on K'ya attım. C C'mi aldım ben.
Çek, tamam tamam. Tor atabilir misin arkaya?
Turu attım bir tur. Size.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Bunlar manyak mı ya?
El düşüyor.
Bu nasıl bir oyundur?
Kör attım buraya, oraya kör attım. Hepsi kör Murat.
Şu öldü, biri gitti. Ya sür sür, on K lazım.
Şu Algamusta parazitli malisti. Algamusta parazitli malisti. Ben önden koşuyorum.
Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü.
Bir malisini döndürdüm Algamusta'nın.
Tamam, on K on K.
Bir onlu dönderdim bir onlu.
Bir daha on lazım.
Aldım bir onlu.
Bir daha on lazım.
Bir on daha döndürdüm yersin. Çekti seni.
Tamam. Bekle. Aldım kürünü, aldım kürünü. on kat kendine. Bırak bana kürü.
Sıkıntı yok. Onumu al. Alamıyorum.
Okçuyu kesiyorum. Rambaç. Ölmüyor amına. Geri çık. Gel. Sirt ne abi? Sirt, Sirt Danger bastı. Sirt Danger bastı. Kafayı yemiş. on K on K on K on K yetişir mi?
Barnes tekten onu aldım. Çektim. Aldım çek.
Neredesin ya?
Abi bunu, gelsene şu ağaca gel. Şu ağaca gel. Sağdaki ağaca gelin abi. Gel, aldım kür. Gel ağaca. Gel çektim, gel buraya çektim. Gel. Gel abi, delilerle uğraşıyoruz ya. Gel. Gel otur burada ya. Gel. Aynen öyle otur. Otur amına koyayım. Götü yiyen gelsin. Otur burada. Otur otur.
Kuş çıkarayım buraya bir tane.
Kuş çıkar.
Gel kuş.
<laughs>
Şimdi soldakini gördünüz mü? Bağımutlu. Uçsam mı oraya ya? Ben uçuyorum oraya. Sağdan çıkıp bir tor at oraya.
Magesi, mage arkada, mage arkada, mage arkada, mage arkada.
Uçtum. Arkada mı?
Süperli. Son attı, tamam.
Tamam bekle. Uçacağım oraya, bekle. Kal böyle, kal böyle, kal. Kal böyle. Sağdan çık dediğimde çıkıp tor at. Çık to uzat toru at oraya. Uçtum. Yanlarındayım şu an. At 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 at.
Tormenti düştü.
Siktir git sen. Şu bir.
Arkadaki Algamusta da süperli.
on K on K on K at keseyim.
Süperli.
on K.
Süperli torlu. Onu aldım. Aldım bir onlu.
Bu da öldü.
bin dokuz yüz yirmide aldım.
Öldü öldü. Gelin şimdi.
Bir toplu onu da aldım.
Belanı sen de geber. Mana çekiyor.
Liste Karagöz. Magesi
on K on K bu da öldü.
Arkadan arkadan geldi.
On döndürdüm bir tur daha.
Gel.
Arkadan mele geldi. Kalabalık geldi.
Tamam kaçın kaçın kaçın.
Yon aldım.
Mate seksen S geldi. seksen S geldi. Kaç. Mage durma. Çektim, ölme sakın. seksen S.
Ben C C'mi aldım kendime.
Gece
Süperliyim.
Siktir git, öldü bu.
Kanka ben süperliyim. Senin bir onu döndürmem.
Tamam Mage blink at. Mage blink at. Yok, yok mu blink?
Ya Murat.
Süperliydim ben.
Senin sesin kesiliyor.
Ortaya tor açtım. Geri açtı ama.
Tor değmedi amına koyayım.
Değmiyor.
Bana on K lazım.
Bunlar varken yemiyor.
on K lazım.
Onu aldım ben. Aldım onu. C C'ni aldım ben.
O, okçuyu kesiyorum ben. Öldü bu da. yüzde yüz öldü ton atması.
Malis'te.
Warrior'a döneyim mi? Warrior gerek kalmadı ya Desat'ta.
Var.
Adamın isme bak.
Skill yok.
sıfır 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 sıfır.
Torment'li. Tamam.
Gel gel sağdan gel.
Moba çarptı o Torment.
Alkolik var sağda. Yetişebilir miyim? Yetişirim. Koş, yürümeyi bilmiyor. Price'miş lan, o yüzden yürüyemiyormuş. Price mi Warrior mu lan bu? Anlamadım ki amına koyayım.
Malis'ini attı. Şey. Kesme.
Öldü. Arkada kapatayım muhabbeti var. Bırak onu, döndü. Tamam, tor atarsan keserim koşup iki tane.
Bu tarafa Torment hazır. Düştü Torment yerse.
Yemedi. Sağa gel, sağa gel, sağdaki kara göze alıyorum.
Yemedi ama. Karagöz parazitli.
Manamı çektiler.
Malisi düştü.
Öldü bu. Gel.
Arkanda var Ruşbek en arkada. En arkada sana doğru geliyor Malis'te.
Ton attı.
Sonra bu arada
Amına koyayım bir parti okçu. Bana bir on K lazım.
alıyorum Monkan'ı. Aldım bir Monkan'ı.
Mana çekiyor abi. Vuramıyorum ki. Şuna bir tek atalım. Kuleye öldüm.
bin dokuz yüz yirmini aldım ben.
Çek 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 çek. Kaçtı. Bekle. Bekle gelsinler. Bekle. Geri kaç. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık.
Atakları kırık hepsinin. Önden mage geliyor.
Şunu atsana. Şu seksen ice at. seksen ice at.
Malis'te. Malis'te.
Geliyor seksen ice. Siktir git buradan. Amına koyayım. on K lazım.
Bir on toplu gönderdim ben.
Tamam.
Aldım bir on. Tekten onu bir daha aldım ben sana.
Bekle. Gel duvara gel. Duvara gel. Kaçmasınlar gel. Gel abi şu duvarın üstüne gel. Bekle şimdi ben sana dön dediğimde dönersin, tamam mı? Dönme. Bekle. Beni bekle. Beni bekle. Sola dönebilirsin. Sür sola. Biri gidecek üstümdeki. Malis.
L R. L R. L R. L R. Malis'i düştü onun.
Tamam. Geldim yanına. Dur, yakınında bir tane var sağda. Rush var. on K lazım. on K lazım.
Aldım ben onu.
Üstümde var bir tane. Kestim bunu. Şu bir. Gel.
Ruşbek de parazitli. Malis'li Ruşbek.
Malis lazım. Tamam. O bıçağı. Parazit Malis mi?
Full silik.
Emin misin? Tek yedi o zaman.
Aha silik silik full silik.
Lan değilse tek. Aldım kürümü, Malis geldi bana. on K.
Bir on aldım toplu.
Slide atıp uçuyorum. Bir tor at oraya. Bana on K lazım ama önce.
Manam yok, mana yok, manam gider.
Benim de mana yok.
Yukarıya torment açtım.
O... Çek beni çek.
Bir on aldım toplu.
Geri çık geri. Aldım kürünü
Bu
Magi.
senin yürü.
adam, bu adam.
Kuşun varsa bir kuş atsana. Senin kuşun var ya, atsana bir kuş oraya. Bir kuş oraya.
Kuş.
Atamıyorum işte.
At kuş. Atarsın.
Kuş.
Bir onu aldım ben. Önünü kestim ben onların. At şimdi torment'i.
Slide attım.
Atsan. Atsan şey kuşu. At kuşu.
Kuş.
Elimi indir güzel kardeşim, elimi elimi.
Kuş. Çek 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 çek.
Bir onu aldım ben senin.
Mermiyi çek.
C C'nin aldım.
Geri kaç, geri kaç. Kuş.
Atarsın.
Bir bağış gelmiş. Ne yazmış?
Böyle ezeriz haydi uza, burası kurtlar sofrası yazmış.
Aldım ben C C'ni senin.
<laughs> Oğlum fake bağış atmayın.
on K'nı da aldım. En sağdaki o Jon Snow Malis'te.
Bak seksen S geliyor. Kaç? seksen S geldi. Bana değecek.
Seksen'i parazitledim ben.
Tamam Malis at onu.
Torment'i açtım. O değil benimki.
O tek yedi, tek yedi. O tek yedi o seksen S.
Torment değil o.
Zınk.
Sonra
Koşuyorum okçulara. Ha, bunlar mal mı ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Jon Snow Malis'te.
Lan siz mal mısınız? Ne yapıyorsunuz lan?
Bir onlu döndürdüm ben senin.
Mana çektiler. Şu presi kesiyorum. Bir on at.
Yemiyor, yemiyor.
On at.
Çek, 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 çek. Onlu döndür.
Dön tor at.
Kara Torment'i düş. Düş hadi.
Düşmüyor ki. Elin düşüyor mecbur.
Düştü Tor.
Şuna değdi de vuramıyorum ki abi.
Düştü. Algemus da Torlu parazitli. Bir onlu döndürdüm ben seni.
Dön dön geri çık ya. Geri çık gelsinler. Belasını sikim bunları yapacakları için.
Oğula gidelim ya.
Gel bu oğla gel. Bekle. Bekleyin. Şu var yere atsana Zülfikar'a. At Zülfikar'a.
İçin Tormentli.
D B at. D B at tek yiyecek.
Torlu. Paraziti yedi.
Siktir git Zülfikar. Bekle otur kalk yap. Okçulara dö- dönüyorum. Beni tut. B P'yi keseceğim. Sonra okçuyu keseceğim. Kebabı keseceğim. Tut beni tor kafama.
İçin Tormentli.
Şu bir.
İçin Torlu.
Bekle. Keseceğim. Şu iki.
Bir onu
Üç geliyor. Vatoz üç olacak. Bana, bana döndürdü. Çek beni. Çek beni.
aldım ben C C'ni senin.
Oğlum yanına çektin lan.
Bir daha aldım.
Bekle. Bekle. At.
Malisi varıyor.
Şu sıfır sıfır at. sıfır sıfır.
Parazit.
sıfır sıfır.
Malisi parazitli.
Evo'ya gel. Amına koyayım. Bir parti kaçıyor. Dur iki vs iki atacağız. Gel. Otur kalk yap. Şu Evo'yu da kestir. Evo'yu da kestir. Arkamdan okçu mu sıkıyor?
Elim onda.
Bunlar. Sağdaki okçuyu atsana. En sağda. En sağda. Malis istiyorum.
Malisi var Vatoz'un.
Siktir git buradan Vatos. Ölmeyecek ama. Ölmeyecek.
Kuleyi de parazitledim.
Bunu kovalayacağım ya. Sen o Price Royalty'deki Price'ı kovala. Onlar orada mı? Mage.
Yok ki.
Oğlum bu az önce bu ton mu attı bunlar amına koyayım? Vatoz öldün. Siktir git şimdi. Diğerini doldur. Klan başkanını doldur.
İçinde asas var.
İkisini birden keseceğim.
Bekle.
Klan başkanını doldur.
Malisi, Evole, parazit Evole.
Komutana da at. Öldü komutan.
Arkandaki süperli.
Bekle bekle bekle. Bu royalty'den mi? Dur şunu bir keseyim. Siktir git buradan. Ölmedi amına. Soldaki asas. Komutan komutan. Siktir git. Royalty gel buraya asas.
Çok Malis arkanda.
Vatos kaçıyor. Ölecek. Bıçak atarsak ölür mü? Gel gel gel. Asaslarını al gel. Asaslarını al gel amına koyayım.
Parazitli okçular alıyor.
Sağda meç. T P meç. seksen S geliyor.
Gördüm. Gördüm. Yemiyor, çok uzak.
Siktir git. Gel sağa. Gel sağa. Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı. Buradan üç kill var bak. Hızlı üç kill. Okçuyu alıyorum. Okçu öldü. Ölecek ölecek lan bana ölsün. Şuna bir yetmiş beş işlerinden geç şu arkadaki okçuya. K S vermeyelim. Hoppala yanılıyor.
Zülfikar'ı gördün mü? Zülfikar.
At at.
Fikar. Kritiğin var mı? Parazitli.
Var at. Malis at.
Esat'ta. Malis.
Yanaş Malis at. Ton attı amına.
Uzak uzak.
Kebap siktir git buradan.
Uzak.
Ton atıyorlar abi ya.